Merhaba, BaBa Sport'a hoş geldiniz. Bugün Türkiye'deki futbol derbilerinin sadece bir maç olmadığını, halk ve taraftarlar üzerindeki psikolojik etkilerini inceleyeceğiz. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş arasındaki rekabetin tarihçesinden stadyum coşkusuna, medyanın etkisinden gençler üzerindeki yansımalarına kadar her yönünü ele alacağız. Fenerbahçe 1907, Galatasaray 1905, Beşiktaş 1903'te kuruldu. Bu kulüpler sadece spor takımı değil, kurulduğu semtin ve şehrin kimliğini temsil ediyordu. İlk karşılaşmalar büyük heyecan yarattı. Halkın sosyal ve kültürel ayrımlarını da yansıtıyordu. Örneğin Galatasaray-Fenerbahçe ilk resmi derbisi 1909'da oynandı ve o dönemin gazetelerinde geniş yer buldu. Bu derbiler toplumda bir aidiyet duygusu yaratırken maçların o ötesinde bir sosyal etkileşim alanı da oluşturdu. Mahalleler, kahvehaneler ve okullar derbi günlerinde ayrı bir canlılık kazanıyordu. Tarih boyunca bazı derbiler sahada ve tribünde ciddi olaylarla geçti. Fenerbahçe Galatasaray 6 Kasım 1996, 4 kırmızı kart, saha karışıklığı ve taraftar taşkınlıkları. Beşiktaş Galatasaray 12 Mayıs 2007, maç bitiminde saha karışıklığı, polis müdahalesi ve medya yansımaları. Fenerbahçe Beşiktaş 24 Nisan 2011, tribünlerde büyük gerilim, sahaya yabancı madde atılması ve hakem tartışmaları. Tamamlanamayan maçlar: Fenerbahçe Galatasaray 25 Mart 2000, hakem karışıklığı ve saha olayları nedeniyle maç tatil edildi. Beşiktaş Fenerbahçe 12 Nisan 2004, yoğun yağmur ve tribün taşkınlıkları nedeniyle maç yarıda kaldı. Maç sonucuna doğrudan etki eden hakem hataları. Fenerbahçe Galatasaray 28 Mayıs 2005, tartışmalı ofsayt kararı ve penaltı iptali maçın kaderini belirledi. Beşiktaş Galatasaray 16 Şubat 2008, geçerli golün iptali ve tartışmalı penaltı kararı taraftarları ve medya gündemini sarstı. Futbolcuların kavga ettiği maçlar. Fenerbahçe Galatasaray 19 Aralık 1998. Maç sırasında oyuncular saha içinde birbirine girdi, hakem ve güvenlik müdahale etti. Beşiktaş Fenerbahçe 5 Mayıs 2013. Sert müdahaleler sonrası oyuncular birbirine elle ve tokatla saldırdı, kırmızı kartlar ve saha dışı tartışmalar yaşandı. Stadyumda taraftarlar koro halinde tezahürat yapar, küfür ve destek bağırışlarıyla hem takımını motive eder hem de rakip takıma psikolojik baskı uygular. Futbol yorumcuları maç öncesi, sırasında ve sonrasında olayları dramatize ederek gerilimi artırır. Sosyal medya ve haber siteleri üzerinden yapılan paylaşımlar olaylı ve tartışmalı maçları daha geniş kitleye taşır ve şehir dışındaki taraftarları da heyecana dahil eder. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş taraftarları takımını desteklerken aynı zamanda semt, şehir ve aile kimliğiyle bağlanır.
Derbilerde yaşanan coşku ve heyecan aidiyet duygusunu pekiştirir. Küçük çocuklar ailelerinden öğrendikleri tezahüratları tekrar eder ve futbol sevgisi kuşaktan kuşağa aktarılır. Grup psikolojisi, bireylerin kendini biz olarak hissetmesini sağlar ve sosyal bağlılığı güçlendirir. Günüdüz derbiler stadyumda izlenebildiği gibi televizyon, YouTube ve sosyal medya üzerinden milyonlara ulaşır. Maç klipleri, analizler ve yorumlar izleyicinin heyecanını sürekli canlı tutar. Derbiler sadece futbol sahasında değil, günlük yaşam, iş yerleri ve okul ortamında bile konuşulur, şehirdeki sosyal hayatı etkiler. Böylece futbol, Türkiye'de sporun ötesine geçerek toplumsal bir fenomen haline gelir. Türkiye'de derbiler, stadyumdaki tezahüratlar, yorumcuların abartılı anlatımı, hakem hataları, futbolcuların kavga ettiği sahneler ve taraftar coşkusuyla halkın psikolojisinde derin izler bırakıyor. Futbol sadece bir oyun değil, bir kültür, bir aidiyet ve sosyal bir fenomendir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorumunuzu bırakmayı ve BaBa Sport'a abone olmayı unutmayın.